Ozan, sahilden gidelim.
Saçmalama sevgilim, niye sahilden gidiyoruz ya? Allah Allah. Şimdi şuradan arkadan sanayi sitesine dalacağım. Oradan arkadaki ara sokaklardan, dar sokaklardan geçtikten sonra TEM'e bağlandık mı evdeyiz ya.
Ne diyeceğim ben? Sanayi sitesini mi demeyeyim diyeceğim, onu mu çekinleyeceğim?
Ya hala çekin mi diyorsun sevgilim bana lütfen ya Allah'ını seversen.
Ya evet ama ya lütfen Allah aşkına ya. Ya ne olur. Ya sanayi sitesinde kimsenin bilmediği etmediği yollar buradayım falan diye. Herkes tarif